Bir tane forvet aldım yani.
Biliyorum.
Seyretmen lazım.
Öyle mi?
İnanılmaz bir şey. McBurnie. Bak bu ismi unutma. <laughs> Geçen sene dedi. Bak McBurnie söylüyorum on beş plus gol atacak.
on beş plus.
Evet. Championship'te on beş plus çok yüksekti.
Bonservis sende mi?
Bonservisi ben de bedavaya aldım. Abi Allah'ın lütfu bak. Olmayacak bir şey oldu.
Ha.
Bu adam iki aydır peşindeyiz. Ama konuşum. Bu çok önemli bir futbolcu. Fakat on sekiz milyon transfer bedeli dört sene önce yirmi dokuz yaşında Las Palmas'a transfer olmuş.
Transfer.
Las Palmas'ta kontratta şöyle bir madde var. Küme düşerse serbest kalır. Abi oturduk bir ay İspanyol Ligi'ni Biz İspanyol Ligi'ni seyrediyoruz.
Las Palmas küme düşsün diye.
Evet. Takım Allah'a şükür son üç dört hafta dağıldı.
Hı.
Zor maçları da vardı. Böyle tam düşme hattını orada gezerken Las Palmas küme düştü. Bu sefer bu adamın toplam altı talibi çıktı. Bu adam niye bizi seçsin? Bu adamın şöyle bir geçmişi var. Bizdeki stoperle çok samimi. Çünkü Sheffield United'la beraber lige çıkmışlar.
Ha. Ha.
Ancak bir tek o stoperin de etkisi bir yere kadar. İkinci takım arkadaşı da Trabzonspor'daki Lundstram. Ben de gittim Lundstram'ı aldım. Bunun takım arkadaşı iki oldu. Bunlar tek kale yapıyorlar. Bize gel, burası acayip bir ortam. Saçmalama. Biz işte aynı ortam işte Sheffield'dan çok daha iyi.
Ha.
Yani mutlu olacaksın. En son ben aradım çocuğu.
Ha.
Dedim ki burası senin